Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisindeki Dependency Injection özelliğinin devamı olan injector yapılanmasını inceliyor olacağız. Şimdi biz bir önceki dersimizde Dependency Injection mekanizmasının ne olduğunu teorik ve pratiksel olarak incelemiş olduk. Ee, Dependency Injection davranışını sergileyeceğimiz operasyonlarda provider'a koymuş olduğumuz herhangi bir sınıfın instance'ını talep etmemizi sağlayan injector yapılanmasını bu dersimizde detaylandırıyor olacağız. Şimdi injector mekanizmasının detayları nedir diye sorduğumuzda arkadaşlar, öncelikle injector'ı tanımlayarak derse başlayalım. Injector, biraz önce de söylediğim gibi dependency'leri somutlaştıran ve onları ihtiyaç noktalarına enjekte etmekten sorumlu olan yapılardır. İhtiyaç noktasında provider'daki herhangi bir nesneyi constructor üzerinden talep ediyoruz ya, bir önceki dersten hatırlarsanız. İşte orada yapmış olduğumuz davranış injector davranışıdır. Daha doğrusu inject operasyonudur. Inject fiilidir. Ee, orada kullanmış olduğumuz aparat da injector aparatıdır. Injector'lar provider'da dependency injection token değerleriyle ilişkilendirilmiş vaziyette depolanan dependency instance'larını yine dependency injection token'larını kullanarak aramamızı ve elde etmemizi sağlayan yapılardır arkadaşlar. Constructor üzerinden product service referansına karşılık gelen provider'daki instance'ı talep ediyorum diyorsanız işte oradaki kullanmış olduğunuz yapı injector'ın ta kendisidir. Angular uygulama tarayıcıya yüklendiği takdirde modüller ve komponentler ya da direktifler için olmak üzere iki injector ağacı oluşturmaktadır arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün. Şimdi biz bir önceki derste hani sürekli vurgulamaya çalışmıştım. Herhangi bir nesneyi dependency injection e, ile elde etmek istiyorsanız öncelikle o nesneyi provider'a eklemeniz gerekiyordu. Şimdi provider iki türlüydü. Ya hangi e, modülde, modülde çalışıyorsanız modülün provider'ına ekleme işlemi yapabilirdiniz. Ya da çalıştığınız komponentin ya da direktifin. Şimdi komponentle direktifi aynı e, şeyde görün, safta görün. Yani ikili olarak değerlendirin. Komponentler ve direktifler ya da modüller olarak olayı değerlendirirsek eğer biz iki türlü provide işlemini gerçekleştiriyorduk. Şimdi Angular mimarisinde modüllere göre yapmış olduğunuz provide'ın mimarisel olarak farklı bir ağaç yapılanması vardır. Aynı şekilde komponentler ve direktifler için de mimarisel olarak ona göre şekillenen bir ağaç yapılanması olacaktır. Şimdi gelin buradaki ağaç yapılanmasını şöyle hasbelkader inceleyelim. Şimdi modül yapılanmasındaki injector tree'yi incelersek eğer, modül seviyesinde provide edilecek servisler için oluşturulan injector ağacıdır arkadaşlar. Buradaki kastettiğimiz e, ağaç, tree.
Modül seviyesinde N G module ve Injectable dekoratörleri aracılığıyla iki farklı şekilde servisleri provide edebiliriz arkadaşlar. Injectable'ı bir önceki dersimizde görmüştük. Bu dersimizde daha da detaylandırıyor olacağız. Tamam mıyız? Şimdi biz biliyoruz ki modül seviyesinde N G module decorator üzerinden yahut Injectable Decorator üzerinden bizler e, Dependency Injection'da kullanabileceğimiz instance'ları provide edebiliyoruz. Modül ağacının hiyerarşisi aşağıdaki gibi şekillenecektir. Bakın, görüldüğü üzere Module Injector Tree'nin hiyerarşisi bu şekildedir arkadaşlar. Yok eğer biz e, modül değil komponent yahut direktif yapılanmasını kullanıyorsak onun ağaç yapılanması da burada şimdi şekillenecek. Tabi oraya gelmeden önce şuradaki notumuzu okuyalım. Root module içerisinde hem ana hem de uygulamadaki tüm modüllerin provide'larını ve provided in özelliği root olarak yapılandırılmış servisleri içerir. Bak, burada root modülün içerisinde bizim ana modüldeki ya da uygulamadaki diğer modüllerdeki, ana modüle import edilmiş diğer modüllerdeki, bu import kavramını şimdilik bilmiyor olabilirsiniz. İleride modül yapılanmasını anlatınca ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Ee, uygulamadaki bütün modüllerde arkadaşlar provide edilmiş nesneleri biz root modülün içerisinde göreceğiz. Tamam mıyız? E, ayrıyeten e, injectable dekoratörüyle e, provide edilmiş bir servisi de yine burada görüyor olacağız. Bunu demeye çalışmışız burada. Şimdi komponentler ve direktiflere gelirsek eğer, komponent ve direktifler seviyesinde provide edilecek servisler için oluşturulan injector ağacıdır. Şimdi bakalım Element Injector Tree ne şekildeymiş. Bakın, görüldüğü üzere yine root komponentin altında komponentlerimiz ya da direktiflerimiz e, davranış sergileyecek. Burada hangi komponent olursa olsun, child komponent ya da parent komponent fark etmiyor. Direktifler için de geçerli. E, provide edilmiş olan servis direkt root komponente eklenmiş olacaktır arkadaşlar. Tamam mıyız? Hocam, burada ne anlatmaya çalıştım? Burada genel anlamda injector mekanizmasının arkada ne şekilde bir ağaç yapılanmasına sahip olduğunu göstermek istedim. E, gerçek operasyon süreçlerinde çok fazla işimizin olacağı bir yer değil. Sadece teorik olarak hasbelkader bilin, geçin arkadaşlar. Onun için ben de hızlıca geçiyorum. Servislerin provider'a eklenmesi. Bunu bir önceki derste detaylı görmüştük. Burada daha da detaylı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hep beraber okuyarak ilerleyelim. Angular'da servislerin, yani sınıf instance'larının, bir başka deyişle de dependency'lerin, doğru mu? İhtiyacım olan herhangi bir işe odaklı operasyon gerçekleştiren sınıfın. Biz bunları dependency diyoruz. Herhangi bir noktada ihtiyacım olduğu için ben buna bağlıyım. Bu sınıfların arkadaşlar dependency injection mekanizmasıyla komponent ve direktiflerde çağrılabilmesi için öncelikle provider'lara eklenmesi gerekmektedir. Bunu zaten biliyoruz. Devam edelim.
Bunun için ilgili servise hangi komponent ve direktiften ihtiyaç olacaksa onun bulunduğu modülün provider'ına yandaki gibi eklenmesi gerekmektedir. Doğru mu? Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar bakın bizim app modülümüz mevcut. Yani app modülden örneklendirme yapmışım burada. App modülün providers'ına bir servisi bir sınıfa eklediğimizde bu modülün içerisinde declare edilmiş olan tüm komponentler ve direktiflerin hepsinde bu servisi dependency injection'la elde edip kullanabiliriz. Tamam. Okuyalım. Dependency'nin kaydedildiği yer bağımlılığın erişim kapsamını tanımlar. Şimdi bak, misal olarak app modülde provide ediliyorsa eğer bu bağımlılığa uygulamanın herhangi bir noktasından erişilebileceği anlamına gelmektedir. Çünkü app modül ana modülümüzdür bizim. Ana modülde olduğu için uygulamanın herhangi bir noktasından bu bağımlılığa erişim gösterilebilir. Olayı böyle değerlendirin şimdilik. İleride modül yapılanmasını daha da derinleştirdiğimizde burayı biraz daha açmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ayrıyeten şunu da değerlendirelim. Yok eğer ilgili servis yandaki gibi herhangi bir komponent seviyesinde ya da direktif seviyesinde provide ediliyorsa eğer o komponent ve o komponentin alt komponentlerinden herhangi bir tarafından erişilebilir olacaktır. Tamam mıyız? Şimdi burada sen nerede provide ediyorsan ilgili servisi onun scope'unu, kapsamını belirlemiş oluyorsun. Eğer modülde, e, şimdi burada şöyle de e, yorumda bulunalım. Şimdi app modül üzerinde tüm uygulamadan erişim gösterili, gösteriliyor demiştik. App modül demeyelim de X modül olsun. Şimdi X modülde provide ediyorsan X modülde declare edilmiş olan tüm komponentler ve direktifler tarafından ilgili servise erişilebilir olacaktır. Anladınız mı? Bir modülde provide ediliyorsa o modülle ilişkili olan tüm yapılardan ilgili servise erişebiliyorsun. Dependency injection mekanizmasıyla. Yok eğer bir komponent seviyesinde injector, injector diyorum pardon, provide ediyorsan nesneyi, bunu inject ederken o komponent ya da o komponentin child'ları olan diğer komponentlerde inject edebiliyorsun. Yani düz mantık, buradan olayı değerlendirin. Tamam mı? Servisleri provide'a eklerken bu mantıkla ekliyoruz biz. Ben bu servisi nerede kullanacaksam, hangi faaliyet alanında kullanacaksam o e, faaliyet alanına göre bir ekleme davranışı sergiliyorum. Evet, şimdi de Injectable Decorator'ını inceleyelim. E, bu Decorator'la ilgili bir önceki dersimizde böyle yüzeysel olarak tecrübede bulunmuştuk. Şimdi daha da detaylandırıyor olacağız. Şöyle okuyarak ilerleyelim. Arkadaşlar, Angular'da bir sınıfın servis olarak kullanılacağını ifade etmek için Injectable Decorator'ını kullanmaktayız. Bunu önceki derste zaten konuşmuştuk. Şimdi burada bir noktaya temas edeceğim. Injectable Decorator'ının detaylarının hepsinden bahsedeceğim bu dersimizde. Çünkü bu bir injector yapılanması, e, injector'la alakalı bir mekanizma. Ee, öncelikle şuradan. Inject, Injectable'la ilgili bildiklerinizi bir unutun şimdilik. Şuradan başlayalım.
Bu decorator ile işaretlenmiş olan sınıfların diğer sınıflarla olan bağımlılıklarını yönetebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu decorator'ın varlığı burada başlıyor. Ne demek istiyorum? Bakın şuradaki örnek yapılanmayı ele alalım. Şimdi bir product servisimiz var. Bir de log servisimiz var. Şimdi dikkat ederseniz product servisi log servisinin constructor'dan bağımlı. Yani burada bir log servisini talep ediyoruz. Şimdi ben şurayı okuyarak ilerleyelim. Burada product service constructor'ında log service sınıfını çağırmaktadır. Bu davranışı bu şartlarda gerçekleştirdiğimiz takdirde product servisi herhangi bir noktada provide ederken şöyle bir hatayla karşılaşılacaktır diyor. Şimdi bak, product servisi uygulamanın herhangi bir noktasında, herhangi bir modülünde ya da komponentinde provide ederken hata verecektir. Hata da anında bu şekilde olacaktır. Bakın görüldüğü üzere herhangi bir yerde provide ederken product serviste hata veriyor. Angular mimarisi. Peki niye hata veriyor? Şimdi burada hataya bakarsanız eğer product servisin dependency injection mekaniz mekanizmasıyla oluşturulamayacağını ifade ediyor. Çünkü bu nesneyi oluşturabilmek için, yani product service instance'ını üretebilmek için log service sınıfına ihtiyacımızın olduğunu ifade ediyor. Yani burada uzun lafın kısası bizim product service nesnesini üretebilmemiz için öncelikle log service sınıfından bir instance üretmemiz gerekiyor. Onu constructor'ına vermemiz gerekiyor ki product service'in instance'ını üretebilelim. Haliyle providers diyor ki bana, ya kardeşim senin bana vereceğin product service sınıfı zaten başka yerlere bağımlı. Bu bağımlılığı sen bir çöz, ondan sonra bana product service'i ver demiş oluyor. Ya haklı olarak bunu diyor. Doğru mu? Şimdi gelin hani bunun devamını getirmeden önce bu problem durumunu kod üzerinde hep beraber görelim. Şimdi bak, elimde product servisim var. Şimdi product service içerisinde ne alıyor arkadaşlar? Log service sınıfından bir instance bekliyor constructor'ında. Yani bu şu anlama geliyor değil mi? Programatik mantıkla benim bir product service sınıfının instance'ını üretebilmem için öncelikle log service sınıfından instance'a ihtiyacım var. Doğru mu? İşte bu vaziyette bir sınıfı uygulamanın herhangi bir noktasında provide etmeye çalışırsanız bakın görüldüğü üzere hata verecektir. Hatta şurada kırmızı inceden bir çizgi var. Hani tam net belli olmuyor burada ama e, hata verdiğini görüyoruz. Niye hata veriyor? Biraz önce söylediğim gibi product service'in bağımlı olduğu bir sınıf daha var. Log service. Şimdi problemi anladık. Ne demek istiyorum? Angular mimarisinde öyle her sınıfı provide edemiyorsunuz. Sınıflarımızın constructor'larında farklı sınıfların instance'ları bekleniyorsa provider'da hata verecektir. Peki hocam biz bu hatalardan nasıl kurtulabiliriz? Arkadaşlar işte bu durumda ya da buna benzer durumlarda Product servis üzerinden gidersek, injectable ile işaretleyerek bu sınıfın constructor'ında inject edilen servisleri veya diğer bağımlılıkları kullanarak bir instance'ının oluşturulmasını sağlayabiliriz. Bakın, injectable product servisin bağımlı olduğu instance'lara, bağımlı olduğu diğer sınıflara e, çözümü dependency injection'la getiriyor. Ne demek istediğimi anlamadınız. Hemen şöyle izah edeyim. <clears throat> Şimdi bak, burada hata veriyor ya. Product servisi geliyorum. Injectable'la işaretliyorum. Bak, işaretlediğim anda kaydediyorum. Hatanın gittiğini görüyorum. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu şu anlama gelecek. Kardeşim, product service bir injectable'dır. Yani bir inject edilebilir yapılanmadır. Yani product service'in constructor'ında herhangi bir instance'ın ihtiyacı varsa bunu da sen dependency injection mekanizmasını kullanarak bana gönder. Yani burada şunu demiş oluyoruz. Kardeşim, ben burada product servisi injectable olduğu için sana veriyorum. Bak, injectable olduğu sürece buna izin veriyor. Bunun constructor'ında varsa başka dependency'leri, bağımlılıkları, onu da sen kendi içerisinin içinde e, ihtiyaç olan instance'ları hallederek product servisi talep ettiğim noktaya bütünsel olarak gönder. Product servisi artık o bağımlılıklarıyla beraber gönder. Sen yap gönder demiş oluyoruz. Tamam mıyız? Uzun lafın kısası burada şunu deme, demeye çalışıyorum. Bir servis constructor'ında herhangi bir sınıfa bağımlılık sergiliyorsa bunu provide edebilmek için injectable'la bunu işaretliyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Tamam. Bak, en azından bu kısmı aşabildik. Ben artık hata almadan direkt servisimi provide edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Peki, provide ettikten sonra şöyle geliyorum. E, hatta şuradan göstereyim. Şimdi provide edilmiş olan bu servisi e, inject ettikten sonra kullanmaya çalıştığımda ne olacak? Bakın, görüldüğü üzere arkadaşlar hata verecektir. Peki hatayı nerede veriyor? Ben şimdi product service'in instance'ını talep ettiğimde product service'in instance'ı hangi instance'a muhtaç? Log service instance'ına muhtaç, değil mi? Şimdi logger service. Logger service instance'ı daha provide edilmediği için dependency injection mekanizması diyor ki kardeşim, bende logger service instance'ı yok. Olmadığı için bununla ilgili null hatası veriyor. Yani provide edilmemiş böyle bir servis. Eğer edilmiş olsaydı zaten ben product servisi talep ettiğim noktaya, yani şu instance gönderilecek ya buraya, bu talep edilen noktaya ben product servisten önce log servisi vereceğim. Product servisi o şekilde sana gönderecektim ama elimde log servisi yok diyor. Haliyle uzun lafın kısası arkadaşlar, herhangi bir sınıfı provide edecekseniz ve bu şöyle diyelim, düzeltiyorum. E, constructor'ında dependency'si olan herhangi bir sınıfı provide edecekseniz öncelikle bu sınıfı injectable'la işaretliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, bu sınıfın dependency göstermiş olduğu E, sınıfı da yine provider'a ekleyeceksiniz. Yani ben burada geleceğim. Logger servisi de uygulamanın provider'ına ekleyeceğim. Ne yapmış oluyoruz böylece? Şunu demiş oluyorum. Kardeşim, product service injectable olduğu için hani parametre constructor'ında parametre alıyormuş almıyormuş, bunlar önemli değil. Ben burada provide ediyorum bunu, bu bir. Varsa bunun bir dependency'si, onu da kendi içinde kendi provider'ındaki nesnelerle tamamlayıp bana döndür demiş oluyorum. Haliyle artık ben burada product service instance'ını talep ettiğimde product service her ne kadar bir dependency'ye sahip olsa da o dependency ile beraber bana ilgili nesneyi döndürecektir. E bunu da yapacağından dolayı arkadaşlar, bakın hatasız bir şekilde bizler kodumuzu, daha doğrusu instance'ımızı elde etmiş olacağız ve çalışmalarımıza devam etmiş olacağız. Mevzuyu anladınız mı? İşte injectable e, decorator'ı bu amaca hizmet etmektedir. Böylece injectable sayesinde product servisi her ne kadar constructor'ından parametre alıyor olsa da rahatlıkla provide edebiliyoruz arkadaşlar. Tabi product servisi artık dependency injection ile elde ettiğinizde log servisin de bir instance'ının olmasını istiyorsanız onu da provide etmeyi unutmuyorsunuz. Unuttuğumuzda ne olduğunu biraz önce görmüş olduk. Aksi takdirde provide service instance'ının üretildiğini ama log service parametresinin null geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Oradan da patlamanın meydana geldiğini görmüş olacağız. Tamam mıyız? Şimdi görüldüğü üzere hem product servisi hem de bunun bağımlılık göstermiş olduğu logger servisi. Burada log servis, benim kod üzerinde göstermiş olduğum logger servis önemli değil. E, bağımlılık göstermiş olduğu sınıf her neyse her ikisini de provide etmeye özen gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu alttaki cümleye gelmeden önce şöyle genel bir özet yapmam gerekirse injectable bir sınıfı provide ederken kullandığımız bir decorator'dır. Tamam mıyız? E hocam, herhangi bir sınıfı injectable'la işaretlemeksizin provide edemiyor muyuz? Edebiliyoruz. Ama bu sınıf constructor'ında bir bağımlılık gösteriyorsa provide edemeyiz. Injectable'la işaretlersen edebilirsin. Uzun lafın kısası, injectable'la servislerimizi, provide edilecek servislerimizi işaretliyoruz arkadaşlar. Constructor'ında parametre alsın almasın. Genel anlamda Angular mimarisinde Dependency Injection'da kullanılacak olan bütün sınıflar injectable'la işaretlenir ki adı üzerinde inject edilebilir bir yapıya sahip olduğunu bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Tamam mıyız? E, bunun dışında injectable'la işaretlediğimiz sınıfımız varsa bir bağımlılığı, o bağımlılığı da provide ediyoruz ki daha sonra injectable e, mekanizması gereği arka planda bağımlılık göstermiş olduğu sınıfı da e, dependency injection bizlere sağlayıp hedeflediğimiz sınıfın instance'ını ihtiyaç noktasına gönderebilmiş olsun. Olay bu.
Şimdi devam. Ayrıca dikkat ederseniz Injectable Decorator'ı bir sınıfın bir servis olarak kullanılacağını ifade etmesinden dolayı kodu daha okunaklı hale getirmekte ve geliştiriciler açısından bu kodun kullanım amacını hızlıca anlamasına yardımcı olmaktadır. Biraz önce söylediğim gibi e, Dependency Injection mekanizmasında kullanacağımız sınıflar esasında servis mahiyetindeki sınıflardır. Dolayısıyla e, bu tarz sınıfların hepsini biz Injectable'la işaretleyeceğiz ki developerlar açısından da, bu uygulamada çalışacak olan geliştiriciler açısından da bu sınıfların neye yaradığını hızlıca anlayabilecek bir ayırt edici özellik olsun. Yani bir Angular geliştiricisi için Injectable'la işaretlenmiş olan bir sınıf direkt yüzde yüz bir servis olarak değerlendirilir. Tamam mıyız arkadaşlar? Olayı bir de şöyle görün. Mesela e, atıyorum C Sharp'ta I ile başlayan bir yapılanma varsa, mesela I person. E bunun bir interface olduğunu Çinli'de, Japon'da, Vietnamlı'da, işte Yozgatlı'da herkes bunun bir interface olduğunu anlar. Değil mi? Bir gelenek var çünkü. E aynı şekilde Angular'da da bir sınıf injectable'la işaretlenmişse onun bir servis olduğunu direkt anlar geliştirici. Onun dependency injection mekanizmasında kullanılan, bir amaca hizmet eden, bir amaca dönük operasyon gerçekleştiren fiili bir servis olduğunu direkt anlayacaktır. Bundan dolayı e, kodun kolay okunabilirliğini de sağlayan bir özelliğe sahiptir diyebiliriz. Ve tüm bunların dışında bu decorator sayesinde uygulamaya kaldırıldığı an yalnızca kullanılacak servisleri yükleyecektir. Yani injectable'la işaretlediğinizde sadece kullanılacak servisler uygulama ayağa kaldırıldığı an yüklenecektir. Böylece uygulamanın performansına da olumlu katkıda bulunmuş olacaksınız. Uzun lafın kısası, kıssadan hisse yapmamız gerekirse eğer e, servis mahiyetindeki sınıflarımızı ne yapıyormuşuz? Injectable Decorator ile işaretliyormuşuz arkadaşlar. Peki hocam, Injectable'ın bir de provided in parametresi mevcut. Bunun detaylarına bakalım. Arkadaşlar, Injectable Decorator ile bir sınıfı servis olarak işaretlerken bir yandan da provided in parametresi ile de Angular'ın bu sınıfı nasıl provide edeceğinin konfigürasyonunu sağlayabiliyoruz. Bir önceki dersimizde bunu tecrübe etmiştik ve sadece root parametresini incelemiştik. Bu dersimizde tüm parametrelerini değerlendireceğiz. Daha doğrusu parametre diyorum, değerlerini inceleyeceğiz. Çünkü provided in properties'ine root değerini vermiştik. Bunun dışında any ve platform değerleri vardır. Şimdi gelin bu değerler nelere karşılık geliyormuş hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar, bir sınıfı injectable decorator ile işaretlediğinizde içerisine provided in e, field'ına karşılık root değerini verirseniz İlgili servisin uygulamanın ana modülüne, yani root modülüne, yani app modülüne singleton olarak bu servisin eklenmesini sağlamış olursunuz. Tamam mıyız? Uygulamanın herhangi bir yerinden bu servise erişim sağlanabilecektir. Servisi singleton olarak provide edecektir bu konfigürasyon. Any değerine gelirsek eğer, ilgili servisi birden fazla instance'ı olacak şekilde provide edecektir. Her modüle karşın bir instance üretecektir. Bakın, her modüle karşın bir instance üretecektir. Burada kaç tane modül varsa o kadar instance olarak olayı değerlendirebilirsiniz. Root parametresinde modül fark etmeksizin tüm uygulama için ilgili servisten tekil bir instance oluşturulacakken Any'de ise her modüle karşın yeni bir instance üretilecektir arkadaşlar. Biz genellikle root'u kullanıyoruz ama ihtiyaç doğrultusunda hani uygulama açısından böyle mikro düzey bir optimizasyonel yaklaşım sergileyecekseniz tabii ki de any değerini kullanabilirsiniz. Ve son olarak platform değerimiz var. Servislerin platforma özgü olduğunu ifade eden değerdir. Genellikle Angular Universal gibi platform bağımsız uygulamalar için tasarlanmış servislerde kullanışlıdır. Bu uygulamaların hem server hem de client tarafında çalışma modu gibi farklı koşulları mevcuttur. Bu nedenle bir servis platforma özgü olduğunda her iki tarafta da farklı bir şekilde provide edilebilir arkadaşlar. Dolayısıyla platform değerinde bu niyetle kullanabilirsiniz. Tamam mıyız? Bunları kod üzerinde örneklendirmiyorum. Teorik olarak da hani bırakmış değiliz. Bir önceki dersimizde zaten tecrübe etmiştik. Ee, direkt şu noktada e, bunların kullanıldığını göreceksiniz. Hemen şöyle göstereyim, devam edeyim. Bakın, Injectable Decorator'ın içerisine bir tane obje açıyoruz ve burada örneğin root diyoruz. Ben bu konfigürasyonda bulunduktan sonra artık bunu gidip de provide etmek zorunda değilim. İster provide edebilirim, istersem de etmeyebilirim. Çünkü zaten şuradaki yapmış olduğumuz konfigürasyonla, e, bu yapılandırmayla bunu provide etmiş oluyoruz. Root dediğim için genel anlamda uygulama bazında provide söz konusu olacaktır. Arkadaşlar, bunların dışında provided in parametresine ilgili servisin sadece hangi modülde provide edileceğini de yandaki gibi belirtebiliyoruz. Bakın, ben e, direkt nokta atış bir modülde servisin provide edilmesini istiyorsam injectable üzerinden bu şekilde bildirimde bulunabiliyorum. Tamam mıyız? Çok fazla kullanılmaz ama bilmenizde fayda var. Bazı uygulamalarda bu şekilde bir kullanımın olduğunu göreceksiniz. Hani bilin ki bu servis artık bu injectable'la işaretlenmiş olan servis hangisi ise sadece şu modül sınırları içerisinde kullanılabiliyor. Onun dışında hiçbir yerde kullanılamıyor diye olayı yorumlayın. Olay bu.
Peki provider'daki servisi inject etme ve bir yandan da inject decorator'ını inceleyelim arkadaşlar. Provide edilmiş olan herhangi bir servisi inject ederken iki yöntem uygulayabiliriz. Şimdi varsayalım ki product servisimiz olsun gene. Bunu görüldüğü üzere provided in e, field'ına karşılık root diyerek provide etmişiz. Yani uygulama bazında bir provide durumu söz konusu. Şimdi bu provide edilmiş olan nesneyi ben inject ederken nasıl yapacağım bunu? İki türlü yaklaşım sergileyebilirim. Biri otomatik, biri de manuel olmak üzere. Arkadaşlar, otomatik dediğimiz yaklaşım şu ana kadar kullandığımız yaklaşımın ta kendisi. Yani biz provide ettiğimiz servisi nasıl provide ediyorsak, ki burada injectable'ı kullanıyorsanız, hani root diyorsanız direkt e, dependency injection token olarak bu servise karşılık bu servisin referansı kullanılacaktır. Dolayısıyla product service referansını kullanarak burada otomatik bir şekilde inject işlemini gerçekleştiriyoruz. Otomatikten kastımız şu. Geldim şöyle. Şimdi ben burada product servisi e, provide ettim ya. Bunu çağırırken burada ne yapıyorum? Sadece tek bir tanımda bulunuyorum. Bir parametre tanımlamasında bulunuyorum. Bu şuna karşılık geliyor. Bu komponent ayağa kaldırılırken e, burada product service instance'ını provider'da arıyor. Varsa eğer buradaki nesneyi buraya gönderiyor arkadaşlar. Dolayısıyla inject ediyor. Inject ederken biz otomatik olarak bir inject mekanizması kullanmış oluyoruz. Herhangi bir yerde injector'la ilgili bir şey görüyor musunuz burada? Hayır. Normal bildiğiniz programatik bir davranış sergilemiş oluyoruz. Ama otomatik olarak Angular mimarisi e, dependency injection mekanizmasının injector'ını burada kullanmış oluyor. Nereden biliyor onu? Daha doğrusu inject mekanizması otomatik olarak hangi nesneyin getireceğini nereden biliyor? Doğru soru bu. Bunu da buradaki türden anlıyor. Tamam mıyız? Şimdi otomatiğin dışında bir de ayrıyeten biz inject fonksiyonunu da kullanabiliriz. Düzeltiyorum, fonksiyon değil, decorator'ını da kullanabiliriz arkadaşlar. Burada product service değişkenini yazıp türünü belirtmeden inject decorator ile product service türündeki instance'ı buraya talep ettiğimizi bizzat manuel bir şekilde, iradeli bir şekilde bildirmiş de olabiliriz. Görüldüğü üzere bu da manuel yaklaşımıdır. Yani otomatik dediğimiz yaklaşımda arka planda inject decorator kullanılıyor. Inject decorator'ının davranışı kullanılıyor aslında. Anladınız mı? Ha yok kardeşim, ben illaki buradaki davranışı göreceğim. Inject decorator'ını kullanacağım. Buranın bir dependency injection davranışı olduğunu net bir şekilde ifade edeceğim diyorsanız manuel olarak inject fonksiyon, e, fonksiyon diyorum her seferinde. Decorator'ını kullanabilirsiniz. Hemen şöyle geldim. Bak burada ekstradan ben şöyle gelip inject decorator'ını kullanarak arkadaşlar e, product service türünden olan nesneyi buraya inject ettiğimi böyle bangır bangır bağırmış oluyorum. Tamam mıyız? Burada bu şekilde ifade etmiş oluyorum. E, inject mekanizmasını iki farklı davranışla da kullanabilirsiniz. Olayın daha fazla derinliği yok arkadaşlar. Her iki şekilde de provider'daki product servisi inject etmiş oluyoruz. Tamam mıyız? Şimdi bir servisi provide etmenin detaylarını bir sonraki dersimizde inceleyeceğiz. Şimdi biz şu noktaya kadar neyi görmüş olduk? Ee, injector mekanizmasından bahsettik. Injectable decorator'ından bahsettik. E, detaylarından bahsettik ve provider'a eklenmiş olan herhangi bir servisi inject ederken nasıl yapabileceğimizi hem manuel hem de otomatik olarak bunu nasıl gerçekleştirilebileceğinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde bir servisi provide etmenin detaylarını inceleyeceğiz. Yani bu detaylarda şunu göreceksiniz. Biz şu ana kadar provide ettiğimiz nesnelerde dependency injection token kullandık mı? Hani şu injection token dediğimiz yapılanmayı. Hayır. Mesela bunu kullanabileceğiz bazı varyasyonlarda. Bunu da haliyle bu detaylarda inceliyor olacağız. Bir sonraki derse bırakıyorum. Fazla şişirme niyetinde değilim arkadaşlar. Umarım bu dersteki e, hedeflediğimiz noktaya kadar uygun bir şekilde anlatım sergileyebilmişizdir. E, bol faydalar dilerim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.